Selamlar. Gelin bugün biraz paranın ardındaki gizli kuralları, tarihin bize anlattığı o acı ama gerçek dersleri konuşalım. Hazırsanız paranın sır perdesini aralıyoruz.
Hadi en baştan şöyle kışkırtıcı bir soruyla girelim konuya. Banka hesabınızda gördüğünüz o rakamlar, o para gerçekten sizin mi? Yani elbette benim diyorsunuzdur ama cevap sandığınızdan çok daha karmaşık olabilir.
Çünkü bakın, para dediğimiz şey aslında o kasalardaki banknot yığınları falan değil. Para tek bir kelimeyle özetlenebilir. Güven. Evet, sadece güven. Elimizdeki bir kağıt parçasına ya da ekrandaki bir rakama bu değerlidir dememizi sağlayan o ortak inancımız var ya, işte para tam olarak o.
Ve biliyor musunuz, tarihin bize defalarca oynadığı en büyük oyun da tam olarak bu. Her şeyin kalıcı olduğuna inanmamızı sağlamak. Ama tarih aynı zamanda bize şunu da gösteriyor ki, o güven dediğimiz şey aslında inanılmaz derecede kırılgan. Ve evet, sık sık da yıkılıyor. Peki ama nasıl? Bu güven nasıl bir anda yok olabiliyor?
Hadi ilk derse bakalım, hükümetin oyunu. Yani kuralların nasıl sürekli olarak yeniden yazıldığına.
Şöyle bir düşünün, tam 1000 yıl boyunca Bizans'ın bastığı o altın para dünyanın en güvenilir, en sağlam para birimiydi. Yani resmen istikrarın ve güvenin ta kendisiydi.
Ta ki ne olana kadar? Ta ki hükümet gizlice, kimseye çaktırmadan o saf altın paraların içine daha ucuz metaller karıştırmaya başlayana kadar. Tabii başta kimsenin ruhu duymadı, her şey yolunda gidiyor gibiydi.
Ama sonra ne oldu? O sihirli kelime güven kırıldı. Ve o 1000 yıllık sarsılmaz denilen para birimi bir anda değersiz bir metal yığınına dönüverdi. Unutmayın, güven buharlaştığı anda para da buharlaşır. Bu kadar basit.
Peki buradan çıkarmamız gereken ders ne? Çok kilit bir nokta var. Hükümetler her zaman ama her zaman daha fazla para basma, yaratma arzusuna kapılırlar. Bu tarihin bir kanunu gibi. İşte bu yüzden gerçek değer öyle kolayca çoğaltılamayan, taklit edilemeyen şeylerde gizlidir. Nedir bunlar? Altın, arazi, mülk, yani fiziksel, somut varlıklar.
Gelelim ikinci derse. Bu da çok önemli. Kriz aslında bir fırsattır. Ama durun, bir şartla, hazırlıklı olanlar için. Çünkü büyük krizler sadece bir felaket değildir. Hayır, aynı zamanda tarihin gördüğü en büyük servet transferi anlarıdır. Tarihin nasıl tekerrür ettiğini görmek için şu karşılaştırmaya bir bakın. Mesela Kara Veba. 1300'lerde Avrupa'nın neredeyse yarısını yok ettiğinde hayatta kalan işçiler için maaşlar tavan yaptı, topraklar sudan ucuza gitti. O dönemde kenarda nakit parası olanlar resmen yeni bir servet kurdu. Şimdi hızlıca günümüzde gelelim. Covid pandemisi. Ne oldu? Hükümetler oluk oluk para bastı, varlık fiyatları bir anda çakıldı ve yine kim kazandı? Kenarda nakdi olanlar ucuzlayan evleri, hisse senetlerini topladı, geri kalan büyük bir kesimse sadece ay sonunu getirmeye çalıştı.
İşte bu. Kabul etmesi zor ama acı bir gerçek. Krizler serveti yeniden dağıtır. Servet, hazırlıksız olan o büyük çoğunluktan alınıp hazırlıklı olan küçük bir azınlığa aktarılır. Kazananlar her zaman ama her zaman hazırlıklı olanlardır.
Ve şimdi üçüncü ders, bankanın sırrı. Yani o banka hesabınız hakkında size aslında hiç söylemedikleri şeyler.
Hani şu meşhur laf vardır ya, batmak için çok büyük diye. İşte o laf finans dünyasının en eski, en tehlikeli peri masallarından biridir. Çünkü tarih bunun bir masal olduğunu bize defalarca hem de çok acı bir şekilde kanıtladı.
Bakın ta 1345'te Floransa'da dönemin dev bankaları bir kral borcunu ödemedi diye patır patır battı. Sonuç, mevduat sahiplerinin parası bir gecede buhar oldu. Bu çok eski bir hikaye demeyin. Daha dün 2019'da Lübnan'da ne oldu? Bankalar kapılarına kilit vurdu ve insanlar kendi paralarına aylarca ulaşamadı. Yani anlayacağınız banka iflasları öyle tozlu tarih kitaplarında kalmış bir konu değil.
Ve işte geldik o en büyük sırra. Bunu lütfen asla unutmayın. Bankadaki mevduatınız sizin adınıza bir kasada kilitli tutulan bir varlık değildir. Hayır. Aslında olan şu. Siz bankaya güvencesiz bir kredi veriyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Siz bankanın alacaklısınız. Ve işler sarpa sardığında bankaların o krediyi, yani sizin paranızı size geri ödememe gibi bir lüksü olabilir.
Sıradaki ve son dersimize geldik, kağıt para öldüğünde. Yani değersizleşen para birimlerinin ibretlik tarihi.
Bu hikaye tarih boyunca o kadar çok tekrarlandı ki inanılmaz. Amerikan İç Savaşı sırasında Güney eyaletlerinin bastığı o Greyback denilen paralar ya da Fransız devriminin ünlü asignatları hepsi aynı kaderi paylaştı. Başta herkes bu yeni para çok değerli dedi. Ama savaşların, krizlerin sonunda ne oldu? O paralarla bir somun ekmek bile alamaz hale geldiler. Hikaye her zaman aynı.
Peki bir düşünelim. Kağıt paraya olan o son güven kırıntısı da yok olduğunda ne değerli hale gelir? Cevap basit. Elinizde tutabildiğiniz, dokunabildiğiniz gerçek şeyler. Toprak, altın, hatta yiyecek. Yani fiziksel varlıklar.
Tamam, bütün bu tarihsel sorunları, karanlık senaryoları konuştuk. Şimdi en önemli kısma geldik. Aksiyon alma zamanı, yani sizin hamleniz gerçek bir şeye sahip olmak. Peki bir sonraki döngüye nasıl hazırlanabiliriz?
Aslında tarih bize 3 adımlık basit bir oyun kitabı sunuyor. Birincisi, varlıklarını çeşitlendir. Tüm yumurtaları aynı sepete, yani bankacılık sistemine koyma. Paranın bir kısmını sistemin dışında altın gibi, mülk gibi kolayca çoğaltılamayan şeylerde tut. İkincisi, yabancı para birimiyle borçlanmaktan kaçın. Neden mi? Çünkü kendi paran değer kaybederken o borç katlanarak büyür. Tam bir tuzak. Ve üçüncüsü, becerikli ol. Yani gerçek değerli bir yeteneğin olsun. Çünkü kağıt para anlamsız hale geldiğinde bir şey tamir edebilen, ekmek yapabilen, yani somut bir değer üretebilen kişi her zaman değerli olacaktır.
Şunu asla unutmayın. Her kriz aslında bir fırsat transferidir. Servetin sisteme körü körüne güvenen o büyük çoğunluktan alınıp hazırlıklı olan küçük azınlığa aktarılmasıdır.
Ve işte bu yüzden sormamız gereken asıl soru şu. O gün geldiğinde, kaçınılmaz olarak o döngü tekrar ettiğinde sizin elinizde sadece kağıttan vaatler mi olacak? Yoksa tutabileceğiniz, güvenebileceğiniz gerçek bir şeyler mi? Karar sizin.